Hocam ne kadar sizin kadar ömrünü böyle dolu dolu geçirmiş bir insan olsa da herkes her şeyi bilemez. Takdir edersiniz siz de bilemezsiniz. O yüzden soru şöyle geliyor. CUMHURBAŞKANI olduğunuz takdirde sizi herhangi bir alanda yönlendirecek uzman kadronuz var mı? Mesela uluslararası hukuk gibi.
Şimdi uzman kadrom var ama olması gerekmiyor. Bu işleri hep ahbap çavuş ilişkileriyle yapmaya alışmışım. Şimdi ben ne yapacağım? Kendi tanıdıklarımla mı çalışmak zorundayım? Ne demek? Şimdi Cumhurbaşkanlığında kurullar var. O kurullar benim danışmanlığımı yapacak kurullar. Ama o kurullara atama yaparken ben kendi tanıdığım adamı getirmeyeceğim. Benim tanıdığım kişinin özgeçmişi adaylardan birisi olarak oraya girer. O adayın da benim adayım olduğunu da kimse bilmez. Hani o Cumhurbaşkanlığı karar masası vardı ya. O Cumhurbaşkanlığı karar masasına diyeceğim ki arkadaşlar dış politika kuruluna uzman alacağız, uzman atayacağız. Önerdiğiniz özgeçmişlerini getirin. Getirecekler. 100 tane, 150 tane özgeçmişi getirecekler. Aralarına ben de kendi tanıdığımınkini de koyacağım. Ondan sonra orada bir komite oluşturacak. O özgeçmişleri inceleyecek. Bunların en iyileri bunlar diyecek. Onları biz işe alacağız. Benim kadrom, benim tanıdığım diye kimseyi işe almayacağım. Ama tabii ki çok uzun yıllar yurt dışında çalışmış, Dünya Bankası'nı bilen, Avrupa Komisyonu'nu bilen, Dünya Sağlık Örgütü'nü bilen, Birleşmiş Milletleri bilen, 50 ülkenin bürokrasisiyle ilişki kurmuş, tıp okumuş, hukuk okumuş, ekonomi okumuş, epidemioloji okumuş bir insan olarak tanıdığım yok mu? Binlerce var. Binlerce var. Ama ben onların hiçbirini getirip cart diye bir göreve yerleştirmeyeceğim. Halka diyeceğim. Buraya adam alınacak kardeşim. Kimdir bu işi en iyi yapan? Diyecekler ki Kubilay var. Ha, Kubilay'a bakacağız. Sonra benim tanıdığımın CV'sine bakacak. Ben bakmayacağım ha. Bağımsız bir komisyon bakacak. Bir devlet personel başkanlığı kuracağız. Devlet personel başkanlığı bakacak. Diyecek ki bu CV buna bin basar. Tamam mı? O kim bin basıyorsa onu getirin kardeşim. Kubilay geldi, sizin arkadaşınız. Gelmesin. Bak sana bir hadise anlatayım. Benim iş yerimde, duvarımda birkaç insanın fotoğrafı vardır. Bunlardan bir tanesi benim Almanca öğretmenimin fotoğrafıdır. Lisedeki Almanca öğretmenim. Bana sıfırdan ana dilim gibi Almanca öğretmiş bir öğretmendir. Allah gani gani rahmet eylesin. Rahmetli Mehmet Erdem. Şimdi Türkiye liseler arası Almanca yarışması düzenlendi. Ben de katıldım o yarışmaya. Jüride Mehmet Bey de var. Kağıtlar elenmiş, elenmiş, elenmiş. İki tane kağıt kalmış sonuçta. Ve birinci seçilecek. Kağıda bakınca benim el yazımdan ve ifadelerimden o kağıdın benim kağıdım olduğunu anlamış Mehmet Bey. Ve Mehmet Bey'in kararı belirleyici olacak kimin birinci olacağını. Canım benim, Allah'ım işte adı gibi Mehmet Erdem. Mehmet Bey ne demiş biliyor musun? Bu iki kağıttan birisi benim öğrencim. Bu kararı ben veremem demiş.
Bak, erdemli davranışı görüyor musun? Bu kağıt dese ben çok sevdiği bir öğrenciyim. Ben de onu çok severdim. Bak aradan 50 sene geçti, duvarımda hala fotoğrafını bulundur. İşte erdem budur. O nedenle ben orada göreve gelecek olan kişide, hocam sizin kadronuz var mı? Tanıdığın var mı? Çok. Herhangi birini atar mısın? Yok. Kimi atarsın? Liyakat sahibi. Onu kim belirler? Bağımsız komisyon. Devlet böyle yönetilir.
Anladım hocam.